Kripto Para Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü bölümde sizlerle beraber Bonk Coin'inin fiyat analizini yapacağız. Şu anki fiyatlar pahalı mı? İlerleyen zamanlarda fiyatları yükselebilir mi? Ve potansiyel nedir arkadaşlar? Bunlarla alakalı güzel bir video olacak. Hemen isterseniz videoya geçelim. Geçmeden önce de bir beğeni atarsanız mükemmel olur. An itibariyle Bonk'un fiyatı arkadaşlar 4'ten 0 267 dolar civarında geziyor. Buradaki bu coin'in fiyatına şöyle son bir yıl içerisinde girip bakarsak en yüksek seviyesinin 41 seviyelerinin olduğunu görüyoruz. Şu an ise arkadaşlar 26-27 dolar civarlarında vesaire geziyor. Yani neredeyse %50'lik bir düşüş olduğunu görebiliyoruz. Bugün itibariyle Bonk'un market cap'inin 1.8 milyar dolar olduğunu, ki bu oldukça yüksek bir market cap. Günlük hacminin ise 283 milyon dolar olduğunu görebiliyoruz. Yani piyasa arkadaşlar sürekli aslında bir arz ve talep içerisinde ve günlük alsat hacminin çoğu coin'den daha yüksek olduğunu görebilirsiniz. Bakın burada hacimleri sıralamışlar ve Bonk arkadaşlar 19. sırada. Ki şöyle düşünün arkadaşlar, yüz binlerce coin var. Yüz binlerce coin arasında Bonk'un 19. sırada olması alsat konusunda oldukça iyi bir sinyal. Bunun dışında arkadaşlar toplam arzına da girip bakarsak neredeyse %70-80'lik kısmının piyasada olduğunu görebiliyoruz. Geri kalan kısımlarda daha açılacak. FDV'sinin ise 2.4 milyar dolar olduğunu bizlerle burada paylaşmışlar. Hemen isterseniz şöyle grafik üzerinden bir bakalım. Günlük grafik arkadaşlar bu. Bonk Coin arkadaşlar işte 2023'ün Kasım civarlarına vesaire böyle yavaş yavaş fırlamaya başladı. Ve o günden bugüne de inanılmaz bir kar etti ve ettirdi. Buradaki fiyatına göre arkadaşlar oldukça yüksek yerlere geldiğini görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar fiyat analizine şöyle girip bir bakalım isterseniz. Altta RSI'yi görebilirsiniz. RSI arkadaşlar genellikle bizlere bir coin'in işte değerlenmesinin ne tarafta olduğunu, işte çok fazla mı değerlenmiş, altta mı kalmış, bunları bizlere gösteriyor. Örnek veriyorum, fiyatlar böyle çok absürt bir seviyeye gittiğinde şuradaki bu mor çizgi arkadaşlar yukarıya çıkar. Yani şunun üstüne çıkar. Genellikle bunun üzerine çıktığı zaman şunu bilmemiz gerekiyor. Yani bu coin haddinden fazla değerlendi. Ya da arkadaşlar şöyle diplere vesaire vurmaya başladığında bizlere bu coin'in bayağı bir ucuzladığında sinyalini verir. An itibariyle bu tam orta seviyelerde arkadaşlar. Yani ne yukarıda ne aşağıda. O yüzden piyasaların yükselmesiyle beraber tekrardan yeni bir ATH denemesi yapabileceğini düşünüyorum. Buradaki bu ATH arkadaşlar belki geçebilirdi. Çünkü Solana'nın da inanılmaz bir hype var. Yani bir de Bonk Coin'e girip bakarsanız 690 binden fazla bir holder'ı var ki piyasadaki en yüksek ilk 10 meme coin'den bir tanesi holder konusunda. Bir de arkadaşlar 11 tane blockchain ağıyla entegre. Bakın burada görebilirsiniz blockchain ağlarını. Aptos, Base, Injective, Sui, Osmosis, Polygon, BNB, Arbitrum, Avax, Ethereum ve Solana. Tabi arkadaşlar en yüksek ilgi vesaire Solana ağında. Çünkü Solana ağında çıkmış bir proje. Ama diğer ağlarda da arkadaşlar oldukça yüksek bir hype'a sahip olduğunu gösteriyor bize. Bir de arkadaşlar sizlere bu Crypto Bubbles'ı göstermek istedim. Burada böyle daha görsel bir şekilde görebiliyoruz birçok şeyi. Burada haftalık bazda girip baktığımızda hangi coinlerin yükseldiğini, hangi coinlerin düştüğünü bizlere hepsini tek tek gösteriyor. Burada balon ne kadar büyükse arkadaşlar o kadar yüksek bir düşüş veya artış olduğunu görebilirsiniz.
Burada yaklaşık arkadaşlar bir 50 tane falan neredeyse balon var, coin var ve bunların sadece 5-6 tanesi falan kar etmiş durumda. Ve bir tanesi de Bonk. Bu meme coinlerin yavaş yavaş işte ilerleyen zamanlarda tekrardan bir hype geleceğini ben görüyorum arkadaşlar ve umarım da birçok insan buradan kar etmeye çalışabilir. Bunun dışında arkadaşlar likidite önemli. Yani Bonk'un Solana'daki likiditesine bakarsanız 3.2 milyon dolarlık bir likidite var burada. Çok çok yüksek bir rakam. Hani öyle kolay kolay buradaki likiditeyi azaltmak ya da burada manipüle etmek de kolay değil. O yüzden arkadaşlar ilerleyen zamanlarda bir ATH vesaire gelirse tekrardan yükselebilir. Çünkü bakın şurası arkadaşlar tam tamına 27-28 seviyesi. Burası arkadaşlar böyle bir direnç olmuş. Yani buraya vurup düşmüş, vurup düşmüş. Tekrardan belki bir düşebilir. Ya da arkadaşlar şuradan çıkarsa ATH'ye kadar yolu var. Yani 0.50'lere kadar belki gidebilir. O yüzden bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz ki kanalımızda birçok meme coin sizlerle paylaşıyoruz. Bunlardan bir tanesi de Pepe Unchained. Daha önce zaten videosunu kanalımıza çekmiştim. Kanalımıza aboneyseniz onu da oradan kesin izlemişsinizdir. Sizlere bununla alakalı ufak bir güncelleme de vermek istedim. An itibariyle arkadaşlar Pepe Unchained 3 milyon dolardan fazla bir para topladı. Oldukça yüksek ve güzel bir rakam. Toplamda 3.2 milyon dolara ulaşmak istiyorlar. Burada bir ön satış geri sayımı var. Bu geri sayım bittiğinde şuradaki fiyatlar arkadaşlar biraz biraz artıyor. An itibariyle bir Pepe yani Pepe Unchained token'ın arkadaşlar fiyatı 0.0083 dolar. Bunları almak isterseniz de cüzdanınızı buraya gidip bağlıyorsunuz. Cüzdanınızı bağladıktan sonra Ethereum ağına alabilirsiniz ya da arkadaşlar Binance ağına geçip Binance ağındaki BNB veya USDT ile de alabiliyorsunuz. Tamamen size kalmış. Alımlarınızı yaparken buraya 100 dolar girdiğiniz zaman arkadaşlar sizlere ne kadar vereceğini gösteriyor. Ben buradaki alımı yaptım. Peki benim cüzdanıma ne zaman gelecek diye sorarsanız da ön satışlar bitince arkadaşlar sizlere zaten şurada böyle bir açıklama yapıyor. <clears throat> Ve sizler arkadaşlar gelip satın almış olduğunuz şeyleri buraya cüzdanınıza çekebiliyorsunuz. Bir de eğer satın aldıysanız da onları stake'e koymanızda fayda var. Burada staking ödülleri vesaire oldukça yüksek ve %618'lik bir APR'ye sahip. Sizler de buradaki ödüllerden faydalanabilirsiniz. Açıklamada Pepe Unchained için bir link olacak arkadaşlar ön satış için. Ona da tıklayıp oradan detaylarına ulaşabilirsiniz. Genel olarak buradaki bu meme coinlerdeki hype bitmeden burada yerinizi almakta fayda var gibime geliyor. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce bir beğeni atarsanız ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.